Şu anda günümüzde özellikle son aylarda İçişleri Bakanlığı'nın da yaptığı açıklamaya göre araba kazalarında kazalara karışan araçların içerisinde motosiklet kazalarının en az %50 oranında bir oranla kaza meydana geldiğini söyledi. Bizim de vatandaşlardan ricamız özellikle yeni çıkan bu ekonomik sorunlarla ilgili kurye sayısının fazla olması, hızlı yemek servisleri, buna benzer durumlarda motosiklet kullanımının çok daha fazla arttığı tespit edildi. Bununla ilgili motosikletlerin de nasıl bir araçsa motosiklet de bu bir araçtır. Hem kullananın hem de diğer araçları kullanan sürücülerin de motosikleti bir araç olarak görmesi gerekiyor. Ancak her iki tarafın da trafik kurallarına uyması gerekiyor. Bununla ilgili verdiğimiz eğitimlerde hem teorik eğitim hem direksiyon eğitimlerinde mutlaka her iki aracın, yani özellikle motosiklet ve diğer araç sınıflarının birbirine saygı göstermesi, trafik kurallarına uyması, özellikle motosiklet kullananların mutlaka teçhizat dediğimiz kask, eldiven, dizlik, dirsek gibi malzemelerini mutlaka takması gerekiyor. Ben servisi yetiştireceğim diye, ben varacağım yere daha çabuk varayım diye trafik kurallarını ihlal edemezler. Mutlaka trafik kurallarına uymaları gerekiyor. Uymadıkları takdirde hem kendi can güvenliğini, hem mal güvenliğini, hem de karşı taraftaki araçların can ve mal güvenliği tehlikeye sokuyorlar. Sonuçta motosiklet kazası diğer kazalara göre insan vücudunun direkt temas ettiği bir olayla karşı karşıya kalıyor.
Özellikle ve özellikle motosiklet sürücülerinin mutlaka tam teşekküllü teçhizat kullanması gerekiyor. Bizim ricamız, biz ne kadar eğitim verirse bunun pratiği önemlidir. Evet, ben kuralları biliyorum. Evet biliyorum demekle sürüş esnasındaki hal ve hareketler birbirine paralellik göstermiyor. Mutlaka bilinen teorik bilgilerin sahada da uygulanmasının olması lazım. Yani bir yere yetişeceğim diye, hızlı davranacağım diye trafik kurallarını ihlal edemez. Edenler zaten maddi manevi hasarlı kazalara sebebiyet veriyor. Allah göstermesin, bunun üzerine de can eklenince bu defa büyük sıkıntılar oluyor. Herkes özellikle son günlerde motosiklet sürücülerinin mutlaka trafik kurallarına uymaları gerektiğini söylüyoruz. Aksi takdirde zarar görüyorlar, karşı tarafa zarar veriyorlar. Lütfen herkes trafik kurallarına uysun.